Turizm Otel Yöneticileri Derneği Şanlıurfa İl Temsilcisi Mehmet Alataş, Aralık ayında yapılacak olan Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı Yönetim Kurulu üyeliği seçimlerine başvuru yaptığını açıkladı.
Türkiye'nin turizminin daha ileriye gitmesi için bunların kısa, orta ve uzun vadede tanıtılması, geliştirilmesini amaçlayan bir kuruluştur, ajanstır T G A.
Özel bir otelde yapmış olduğu basın açıklamasıyla adaylığını duyuran Alataş, amaçlarının Şanlıurfa'nın turizmini geliştirmeleri olduğunu söyledi.
T G A üç e, kuruldan oluşmakta. Yönetim, icra ve e, danışman kurulundan oluşmaktadır. Yönetim kurulu T G A'nın on beş kişiden oluşmakta ve e, bu on beş kişinin içerisinde de şey, e, T G A'da her bölgeden turizm, turizmle ilgili olarak her bölgeden turizmden e, kişiler bulunmakta ve bu turizmden de belirli bir e, deneyim kazanmış kişiler seçilmektedir ve bunlarla da Türkiye'nin Türkiye'nin e, turizmdeki e, turizm payının arttırılması ve ülke ekonomisindeki turizm payının arttırılması için gerekli çalışmaları yapmak için kurulmuş bir ajanstır.
Alataş adaylığını koymuş olduğu T G A Yönetim Kurulu üyeliğinde destek beklediklerini ifade etti.
Bu ajans, bu ajansımızın bu dönemki Aralık ayında yapılacak seçimindeki yönetim kurulu e, üyeliği adaylığına başvurumu yapmış bulunmaktayım. Umarım hem Türkiye için, hem bölgemiz için ve hem şehrimiz için faydalı çalışmalar yapacağız. Ve bunlarla ilgili olarak da sizlerin destekleri bizler için çok önemli. Umarım hep birlikte e, güzel şeylere, turizmin daha geliştirilmesi ve dünya çapında da tanıtılması için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı çok çok önemli bir ajanstır ve hakikaten e, bu ajansın kurulumundan sonra Türkiye'nin tanıtma faaliyetleri e, çığ gibi büyümüştür. Artık Anadolu'nun turizmi konuşulmaya başlanmıştır. Yani geçmiş bakanlıklar dönemine baktığınız zaman maalesef çok fazla liyakat sistemi olmadığı için e, bu düşünce çok hakim değildi. İstanbul ve Antalya'dan turizmi e, sadece e, pay alarak, orayı baz alarak e, bir turizm tanıtma hareketi vardı. E, fakat e, T G A'nın oluşmasıyla beraber özellikle e, Göbekli Tepe noktası e, inşallah e, Urfa'yı turizmin başkenti haline getirecektir Güneydoğu Anadolu'da.